Merhaba arkadaşlar. Paralel kenarın son testi artık. Son e, videosu. Yani yeni nesil testimizle paralel kenarı bitirmiş olacağız arkadaşlar. sekiz tane sorumuz var. Hemen şöyle sorulara göz atarsak. Bakın paralel kenarın yeni nesle uyarlanmış, yani karşımıza gelebilecek e, başlangıç soruları, e, biraz daha üst düzey soruları olan soru tiplerini burada sizinle paylaşmak istiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, hemen başlarsak birinci sorumuzla, birinci sorumuzla başlayalım. A B C'de paralel kenar şeklindeki kartonun D köşesi E C boyunca katlandığında A B üzerindeki D üssü noktasına gelmiştir. E D ile A D üssü birbirine eşittir. Yani birinci, e, şekildeki E D uzunluğu A D üssüne eşit olacakmış. Verilen kırk derecelik bir açı var. Ona göre düşünmemiz gerekiyor. Ne demiştik arkadaşlar? Bu tip denklemler ya da katlamalar varsa öncelikle ilk şeklin aynısını oluşturun ki çok sıkıntı yaşamayın. O zaman biz ikinci şeklin üzerinde ilk şekli oluşturalım. Buradaki parça aynen buraya gelmiş olacak. Zaten katlama vardı. O zaman bu da ona eşit oldu. Buradaki değerimiz x, buradaki değerimiz de x olarak geldi. Şimdi yapmamız gereken işlem nedir? Şudur sevgili arkadaşlar. Burası iki x artı kırk ise burası da iki x artı kırk olmalı arkadaşlar. E burası da aynı şekilde iki x artı kırktır. İkizkenar üçgenden dolayı burası iki x artı kırktır. Sonrasında ne söyleyebilirim? Bununla şunun toplamı, bakın M kuralını görün. M kuralını görün sevgili arkadaşlar. Bakın burada bir M kuralı var. Bu M kuralını gördüğümde kırk ile bunun toplamı, yani iki x artı seksen olarak iki x artı seksen derece buraya gelmiş oldu. Bu değer buradan açılmış olduğu için burası da iki x artı seksen olarak geliyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu açıyla bu açının toplamı yüz seksen olduğuna göre iki x artı seksen ile iki x artı kırkın toplamı eşittir yüz seksen olacak. Buradan seksen artı kırk yüz yirmi, diğer tarafa atarsam altmış kalır. dört x'e x değerim burada on beş derece olarak bulunacak. Demek ki bizden istenen yer x değeri on beş olarak bulunacakmış sevgili arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. A B C'de paralel kenarı saatin tersi yönünde kırk derece döndürüldüğünde yeni şekil oluşuyor. Yani sen buradan kırk derece döndürdün. E buradan da kırk derecelik bir çıkıntı oluştu. B, B üssü, C üssü.
B, B üssü, C üssü. Yani ben şöyle devam ettirdiğimde sevgili arkadaşlar bunu böyle devam ettirdiğimde bu doğrusal olarak gidiyormuş. Bir de C, D, D üssü. C, D, D üssü. Yani bu da buradan doğrusal olarak gidiyormuş. Onu söylemiş olduk. Ee, B C D açısı nedir diye sormuş. Bakalım neresi orası? B C D. B C D açısı. Bizden istenen yer buradaki X açısı nedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar öncelikle neyi görmek lazım? Bu doğruların doğrusal olarak gittiğini görüyoruz. kırk derece ise buradaki açımız kırk derece. Bunlar birbirine eşit çünkü buradaki parça buraya gelmiş oluyor. Dönüş yaptı çünkü. Ee, buradaki açımız kırk derece ise buradaki açımız kırk derece olarak gelmeli. Yöndeş açıdan dolayı pardon x derece olarak gelmeli. E burası x ise buradaki açımız da ikizkenardan dolayı x oldu. iki x artı kırk eşittir yüz seksen derece ise x'e buradan yetmiş derecelik bir açı kalacaktır. O da C şıkkında var arkadaşlar. Gel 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 gel. Üçüncü soruya gel. Üçüncü soruda yine bir katlama olayı var arkadaşlar. Ee, tabii ki ilk iki sorudaki açı sorusuydu. Buradaki uzunlukla alakalı olan sorusu. Paralel kenarın çevresi A B D üssü üçgeninin çevresinden kaç birim fazladır? A B D üssü. Yani bu üçgenin çevresiyle paralel kenarın çevresini karşılaştır diyor bana. Hemen şöyle bir parçayı şu şekilde çizmiş olalım. dört birim, sekiz birim. Burası sekiz ise burası sekiz. Burası A kadar demiyorum, dört kadar diyorum. Çünkü bu buna katlandı. Böyle geldi. E buraya A dersek o zaman e, buradaki değerimize B dersek burası da sekiz birim. Burası da dört artı B kadarlık bir parça oluşturacak arkadaşlar. Burası dört artı B kadar oldu. Paralel kenarın çevresine bakarsanız tabi burada bir şey daha görmek lazım. Şurayı görmek gerekiyor. Açıortay Z kuralını kullandığımız zaman bu açının buraya geldiğini görürüm. Burası dört artı A ise buranın da dört artı A olması gerekiyor. O zaman burası A, burası da A olarak geldi. Şimdi üçgenin çevresi on iki artı iki A. on iki artı iki A. Paralel kenarın çevresi sekiz, sekiz, on altı buradan var. sekiz artı iki A da buradan gelecek. sekiz artı iki A. O zaman çevresi yirmi dört artı iki A kadar geldi. E bu durumda arkadaşlar yirmi dörtten on ikiyi çıkartırsam on iki birimlik bir uzunluk oluşacak aradaki fark değeri. Geldik dördüncü soruya.
on bir birimlik bir uzunluk verilmiş, dört birimlik bir uzunluk verilmiş. Buna göre son durumda oluşan şeklin alanı kaç santimetre karedir? Son durumdaki şekil. Şimdi siz bu doğruyu buna göre katladıysanız burası doksan derecedir. Şuradaki parça diğerinin üzerine katladığım için bunlar birbirine eşit olmalı. Bu ikisi birbirine eşit. Bu buraya geldi eşit. O da buraya eşit olacakmış arkadaşlar. Şimdi şöyle diyelim. Buradaki uzunluğun on bir olmasından dolayı, e, katlama sonucunda oluşan çift katlı bölüm kesiliyor. Çift katlı bölüm kesildiğinde geriye kalan kısım burası olmuş olacak. E, oluşan çift katlı bölüm kesiliyor ve tekrardan açılıyor. Tekrardan açı katlama sonucunda oluşan. Buna göre son durumda oluşan şeklin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Şimdi, e, bizden istenen yer neresi? Açılan o zaman şurayı istiyor bizden. Yani buradaki parçayı istememiş. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, ben buraya x desem, buraya x desem, buraya on bir eksi iki x demem lazım. Aynı şekilde burası on bir eksi iki x olacak. Şu üçgene dikkat edin. X var, dört var, on bir eksi iki x var. X yerine üç versem üç kere ikiden altı, on birden altı çıkarttığı için beş gelecektir. E bu durumda buradaki şekle bakarsanız buralar üç, üç getirmiş olduğu son durumdaki şeklin alanını soruyor. dört çarpı altı bölü ikiden dört kere altı yirmi dört bölü ikiden on iki olarak bulmuş olacağız arkadaşlar. Burada cevabımız C şıkkı olacaktır. Zaten bizden istenen şey buradaki üçgenin alanıymış. Ee, o şekilde bulmuş olduk. Geldik dördüncü soruya. Beşinci soruya pardon. Şimdi A B C D ve E F C G paralel kenar şeklindeki kartonlar şekildeki gibi üst üste konulmuş ve kesiştikleri yer gri renge boyanmıştır. Üst üste konulmuş ve griye boyanmıştır. Tek katlı bölgelerin alanları şekilde verilmiştir. Buna göre alan D G C değeri nedir diye soruyor. Buradaki değeri nedir diye sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle şurayı görmek lazım. G ile B'yi birleştirdiğimde bir şeyi fark ediyorum. Neyi? Neyi fark ediyorum? Şuraya A demiş olsam, bakın şuraya A demiş olsam, A, B, C, D şekli için şurası A artı X artı yediye eşit. Doğru mu? Şimdi şu şekle bakarsanız buradaki parçanın alanıyla bunun alanının toplamı ortadaki parçanın alanına eşitti. Bunu yazmış olduk. Sonra, e, G, E, F, C paralel kenarına göre bununla bunun toplamı buraya eşit. O zaman burada A artı beş artı on iki değerimiz A artı X artı yedi değerimize eşit. A'lar birbirini götürdü. beş artı on ikiden on yedi. yediyi diğer tarafa atarsam X değerimiz on olarak bulunacak arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olur.
Geldik altıncı soruya. Şekil birde A B C D dikdörtgeni şeklindeki tablonun C ve D köşelerinden çivilerin çıkmasıyla saat yönünde otuz derece dönerek şekil ikideki gibi paralel kenarı haline gelmiştir. A B uzunluğu on iki, A D uzunluğu altı birim. Buna göre paralel kenarın alanı nedir diye soruyor. Şimdi buradaki uzunlukta herhangi bir değişim var mı? Yok. Burası on iki, burası altı. Ama burada şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ne kadar döndürülmüş demiş? otuz derece dönerek. O zaman bakın buradaki parça otuz derece döndüğü zaman buraya gelmiş oluyor. Aynı şekil. İkinci şekili buraya elde etmiş oldum. Şöyle bir şekil oluştu. Sevgili arkadaşlar, şimdi otuz derece dönmesi demek buranın otuz derece, buradaki açının altmış derece. Yani şu aradaki açı altmış derece. O zaman ben buradan dik indirsem doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç, altmışın karşısı üç kök üçtür. Bu durumda üç kök üç çarpı on iki bize alanı verecektir. otuz altı kök üç olarak buradaki alan değerini bulmuş olacağız arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı çıkacakmış. Geldik yedinci soruya. Renkleri dışında özdeş olan dört tane paralel kenar şeklindeki kumaş ile bir flama yapılmak isteniyor. Kumaşlardan bir tanesinin çevresi kırk birimdir. Buna göre oluşturulan flamanın çevresi kaç birimdir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burası x, burası y dedik. Dikkat edin. Burası x, burası x, burası x, şurası üç x. O zaman ne oldu y dediğimiz yer üç x. Burası üç x, burası x. Şimdi bir tanesinin çevresi dört x burada, dört x burada, sekiz x. sekiz x nereye eşit? kırka eşit. X nereye eşit? beşe eşit. Şimdi flamanın çevresi üç x buradan, dört x buradan, yedi. yedi de buradan gelecek on dört x. on dört çarpı beşten yetmiş birim olarak buradaki flamanın çevresini bulmuş oluyoruz. Cevabımız da A şıkkı çıkıyor arkadaşlar. Son soruya geldik. Mustafa Bey paralel kenar şeklindeki tarlasını sulamak için F noktasına kuyu açtırmıştır. Şimdi paralel kenar şeklinde bir tarlamız var. Buraya bir kuyu açılmış. Tarlanın ortasında olan E noktasına taşımıştır diyor. E, pardon, e, F noktasına kuyu açmış. Burada bir kuyu var. E noktası tarlanın ortasındaki E noktasına bu kuyuyu taşınmıştır. Taşımıştır. E F on beş, F C on sekiz. E F on beş. Evet arkadaşlar, buna göre tarlanın alanı nedir diye soruyor. F D uzunluğuna K diyecekmişim.
E, A D uzunluğuna da üç K demem gerekiyormuş. O zaman biz şunu yapsak, paralel kenarın en önemli noktalarından biri diğer köşegenidir. Köşegenini çizdim. Bu köşegenini çizdiğimde bunların birbirine eşit olduğunu görüyorum. Burası on beş ise on beş, burası on beş olacak. otuz, on sekiz. on sekiz, yirmi dört, otuz mu var? üçün, e, altı katı, dördün altı katı, beşin altı katı. O zaman burası yirmi dört. dört K eşittir yirmi dört ise K değerimiz burada altıdır. O zaman burası on sekiz olarak gelecek arkadaşlar. Yükseklik on sekiz, yani her noktadaki yüksekliğimiz on sekiz. on sekiz çarpı on sekiz de bize paralel kenarın alanını verecektir. O da üç yüz yirmi dört olarak bulunur. Cevabımız E şıkkı çıkar sevgili arkadaşlar. Evet, bu şekilde neyi bitirmiş oluyoruz? Paralel kenarı da bitirmiş olduk. Bir sonraki konumuz eşkenar dörtgen olacak arkadaşlar. Orada tekrar görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.